Magazin City kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef'te düşen reytingler ardından öyle bir fragman geldi ki üçüncü dokunulmazlık oyunu ardından Mehmet Şef'in Çağatay'ı azarlayarak dışarı koyması üzerine fragmanda Çağatay'ın Mehmet Şef'in üzerine yürüdüğünü ve Çağatay'ı arkadaşlarının zor tuttuğunu gördük. İzleyiciler resmen bu durumla ilgili ikiye bölünmüş durumda. Çağatay'ın yaptığı hareketi haklı bulanlar da var, yanlış bulanlar da. Peki sizce Çağatay'ın yaptığı bu davranış doğru mu? Fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca Çağatay'ın haklı olduğunu düşünen herkesin de videoyu beğenmesini istiyorum. Çağatay'ın diskalifiye olacağı, aksi takdirde herkesin şeflere bu şekilde davranacağı konuşuluyor. Çağatay'ın diskalifiye olmasına üzülecek herkesin de videoyu beğenmesini istiyorum. Masterchef bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.